Yapay zeka, bilgisayarların tıpkı insanlar gibi düşünmesini sağlayan bir alan. Hastalıkları teşhis etmek, dolandırıcılığı önlemek ve sürücüsüz arabalar yapmak gibi birçok alanda kullanılabiliyor. Bu sistemler, tonlarca bilgiyle beslenerek çalışıyor. Bu bilgiler sayesinde kalıpları öğreniyor ve geleceği tahmin etmeye çalışıyorlar. Yapay zekanın amacı, işleri otomatikleştirmek, verimliliği artırmak ve insan yeteneklerini daha da geliştirmek. Bu video serisinde, Python diliyle kendi yapay zeka modellerinizi nasıl oluşturacağınızı öğreneceksiniz. Python, yapay zeka uygulamaları geliştirmek için kullanılan en popüler dillerden biri. Basit yapısı, okunabilirliği ve geniş kütüphane seçenekleri sayesinde hem yeni başlayanlar hem de uzmanlar için ideal. Python'un bu alandaki popülaritesi, makine öğrenmesi, derin öğrenme ve veri analizi gibi alanlarda sunduğu güçlü araçlardan geliyor. Python'un en büyük avantajlarından biri, öğrenme kolaylığı. Basit ve anlaşılır yapısı sayesinde programlamaya yeni başlayanlar bile hızlıca öğrenebilir. Ayrıca açık kaynaklı bir dil olması, herkesin ücretsiz olarak kullanabilmesini, değiştirebilmesini ve paylaşabilmesini sağlıyor. Yapay zeka yolculuğunuza başlamak için Python harika bir seçim. Python, yapay zeka uygulamaları geliştirmek için zengin bir kütüphane yelpazesi sunar. Scikit-learn, makine öğrenmesi için en popüler, en popüler Python kütüphanelerinden biridir. Verileri hazırlamak, model seçmek, eğitmek, değerlendirmek ve daha fazlası için birçok algoritma ve araç sağlar. TensorFlow, Google tarafından geliştirilen açık kaynaklı bir derin öğrenme kütüphanesidir. Keras ise TensorFlow üzerine inşa edilmiş daha üst düzey bir derin öğrenme arayüzüdür. Bu kütüphaneler, yapay zeka geliştirmenin tüm aşamalarında size yardımcı olabilir. Bu araçları kullanarak, karmaşık yapay zeka uygulamalarını verimli ve etkili bir şekilde oluşturabilirsiniz. Veri hazırlama, yapay zeka geliştirmenin en önemli adımlarından biridir. Veri temizleme, eksik verileri ele almayı, aykırı değerleri bulup düzeltmeyi içerir. Eksik veriler, ortalama, medyan veya mod gibi yöntemlerle doldurulabilir. Aykırı değerler ise veri kümesinden çıkarılabilir veya dönüştürülebilir. Veri dönüştürme, verileri modelin ihtiyacına göre uygun bir biçime sokmayı içerir. Veri ön işleme, verileri model eğitimine hazırlamayı içerir. Verileri dikkatlice hazırlayarak modellerinizin daha doğru, güvenilir ve etkili olmasını sağlayabilirsiniz.
Model seçimi, yapay zeka geliştirmede kritik bir adımdır. Doğru modelin seçilmesi, projenizin başarısı için çok önemlidir. Makine öğrenimi modelleri genellikle ikiye ayrılır: denetimli öğrenme ve denetimsiz öğrenme. Denetimli öğrenmede modeller etiketlenmiş verilerle eğitilirken, denetimsiz öğrenmede etiketlenmemiş veriler kullanılır. Doğrusal regresyon, lojistik regresyon, destek vektör makineleri ve karar ağaçları gibi birçok makine öğrenimi modeli mevcuttur. Modelin başarısı, test verileri üzerinde değerlendirilerek ölçülür. Derin öğrenme, makine öğrenmesinin bir alt dalıdır ve insan beyninin yapısından ve işleyişinden ilham alan algoritmalar kullanır. Yapay sinir ağları, Y S S A adı verilen çok katmanlı algoritmalardan oluşur. Bu ağlar, çok büyük miktarda veriyi işleyebilir ve karmaşık kalıpları öğrenebilir. Derin öğrenme modelleri, görüntü sınıflandırma, doğal dil işleme, ses tanıma gibi birçok alanda başarılı olmuştur. Derin öğrenme modellerinin en büyük avantajlarından biri, özellik çıkarımını otomatikleştirme yetenekleridir. Ancak, büyük miktarda veri ve işlem gücü gerektirirler. Derin öğrenme, hızla gelişen bir alandır ve yapay zekanın geleceği olarak kabul edilir. Model eğitimi, yapay zeka geliştirmede hayati bir adımdır. Bu adımda seçilen modele veriler sunulur ve model bu verilerdeki kalıpları öğrenir. Model, eğitim verileri üzerinde tekrar tekrar çalıştırılarak parametrelerini ayarlar ve doğruluğunu artırır. Model eğitimi, denetimli, denetimsiz veya pekiştirmeli öğrenme gibi farklı öğrenme türlerini içerebilir. Denetimli öğrenmede modele etiketlenmiş veriler sağlanır ve model, girdileri çıktılarıyla eşleştirmeyi öğrenir. Denetimsiz öğrenmede ise modele etiketlenmemiş veriler sağlanır ve model, verilerdeki kalıpları ve yapıları kendi başına bulması beklenir. Modelin başarısı, eğitim ve doğrulama verileri üzerinde izlenerek değerlendirilir. Test ve değerlendirme, yapay zeka geliştirme sürecinin önemli aşamalarıdır. Bu aşamalar, modelin performansını ve güvenilirliğini belirlemek için gereklidir. Test aşamasında, model daha önce hiç görmediği verilere tabi tutulur. Bu, modelin genelleme yeteneğini ölçmek için yapılır. Bu veriler, modelin eğitiminde kullanılmayan bir veri kümesi olan test kümesinden gelir. Test kümesi, modelin gerçek dünya verileriyle nasıl başa çıkacağını gösterir. Modelin test verileri üzerindeki başarısı, doğruluk, hassasiyet, geri çağırma ve F bir puanı gibi çeşitli metrikler kullanılarak ölçülür. Bu metrikler, modelin farklı yönlerini değerlendirir. Doğruluk, modelin doğru tahminlerinin toplam tahminlere oranını temsil eder. Yüksek doğruluk, modelin genel performansının iyi olduğunu gösterir.
Hassasiyet, modelin doğru pozitif tahminlerinin toplam pozitif tahminlere oranını ölçerken, yanlış pozitifleri azaltmayı hedefler. Geri çağırma, modelin doğru pozitif tahminlerinin gerçek pozitiflerin toplam sayısına oranını ölçer. Bu, modelin kaçırdığı pozitif örnekleri belirler. Test ve değerlendirme, modelin gerçek dünya uygulamaları için hazır olup olmadığını belirlemede kritik öneme sahiptir. Bu süreçler, modelin güvenilirliğini ve etkinliğini garanti eder. Modelin uygulanması, yapay zeka geliştirme sürecinin son adımıdır. Bu adımda, eğitilen ve test edilen model, gerçek dünya uygulamalarında kullanılabilir hale getirilir. Modelin uygulanması, modelin bir A P I aracılığıyla kullanılabilir hale getirilmesini, bir web uygulamasına entegre edilmesini veya bir cihazda dağıtılmasını içerebilir. Modelin uygulanması için çeşitli yaklaşımlar vardır. Bunlar arasında bulut tabanlı platformlar, şirket içi sunucular ve uç cihazlar bulunur. Modelin başarısı, gecikme süresi, iş hacmi ve kaynak kullanımı açısından izlenmelidir. Modelin uygulanması sürekli bir süreçtir ve modelin başarısı zamanla düşebilir ve yeniden eğitilmesi gerekebilir. Yapay zekanın hızla gelişmesiyle birlikte bu teknolojinin hayatımızdaki rolü de giderek artıyor. Etik konuların önemi de artıyor ve bu konuların göz ardı edilmemesi gerekiyor. Yapay zeka sistemleri, insanların hayatlarını önemli ölçüde etkileyebilecek kararlar alabilme gücüne sahip. Bu kararlar, sağlık, finans ve eğitim gibi kritik alanlarda büyük etkiler yaratabilir. Bu nedenle yapay zekanın sorumlu, etik ve insan odaklı bir şekilde geliştirilmesi ve kullanılması çok önemli. Bu süreçte, farklı disiplinlerden uzmanların bir araya gelerek çalışması gerekmektedir. Önyargı ve ayrımcılık, yapay zekada ele alınması gereken önemli etik sorunlar arasında. Bu sorunlar toplumsal eşitlik ve adalet açısından büyük önem taşır. Yapay zeka sistemleri eğitildikleri veriler kadar iyidir. Bu nedenle verilerin çeşitliliği ve doğruluğu büyük önem taşır. Gizlilik ve veri güvenliği de önemli etik hususlardır. Kişisel verilerin korunması, kullanıcıların güvenini kazanmak için kritik bir faktördür. Yapay zekanın etik etkileri hakkında farkındalık yaratmak, toplumun bu konudaki bilincini artırmak için gereklidir. Sorumlu yapay zeka uygulamaları geliştirmek ve bu uygulamaların yaygınlaştırılması, etik ilkelerin yapay zeka geliştirme sürecinin her aşamasına entegre edilmesini sağlamak çok önemlidir. Bu, gelecekte daha adil ve güvenilir yapay zeka sistemlerinin oluşturulmasına katkı sağlayacaktır.
Yapay zeka, hızla gelişmeye devam eden bir alan. Her geçen gün yeni keşifler ve yenilikler ortaya çıkıyor ve gelecekte toplumumuz ve ekonomimiz üzerinde büyük bir etkiye sahip olması bekleniyor. Bu etki, yaşamın her alanında hissedilecek. Sağlık, eğitim, ulaşım, üretim ve daha birçok sektörde devrim yaratma potansiyeline sahip. Bu sektörlerdeki yenilikler, hayatımızı kökten değiştirebilir. Sağlık hizmetlerinde hastalıkları teşhis etmek, kişiselleştirilmiş tedaviler geliştirmek ve ilaç keşfetme sürecini hızlandırmak için kullanılabilir. Bu, hastaların daha hızlı ve etkili tedavi almasını sağlayabilir. Eğitimde, kişiselleştirilmiş öğrenme deneyimleri yaratmak, öğrencilere özel ders vermek ve idari görevleri otomatikleştirmek için kullanılabilir. Ulaşımda, otonom araçlar geliştirmek, trafik akışını optimize etmek ve lojistik operasyonlarını iyileştirmek için kullanılabilir. Bu hem zaman hem de maliyet tasarrufu sağlayabilir. Üretimde ise üretim süreçlerini otomatikleştirmek, ürün kalitesini iyileştirmek ve tedarik zincirlerini optimize etmek için kullanılabilir. Bu, verimliliği artırabilir ve hataları azaltabilir. Yapay zekayı sorumlu, etik ve insan odaklı bir şekilde geliştirerek potansiyel faydalarından yararlanabilir ve herkes için daha iyi bir gelecek yaratabiliriz. Bu, toplumun her kesimine fayda sağlayacak bir dönüşüm olabilir.